Cebrail aleyhisselam kimdir? Hazreti Cebrail aleyhisselam Allah tarafından gönderilen dört büyük meleklerden bir tanesidir. Aynı zamanda Cebrail aleyhisselam için güven anlamına gelen Emin adı verilmiştir. Cebrail aleyhisselamın birçok isimleri bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Cebrail aleyhisselam'dan söz edilirken Cibril ifadesi de kullanılmıştır. Hazreti Cebrail'in diğer isimleri ise Ruhul Kudüs, Ruhul Emin ve Resul'dür. Hazreti Cebrail en üstün ve en büyük melektir. Aynı zamanda Cenab-ı Allah'a en yakın olan melek Hazreti Cebrail aleyhisselam'dır. Peygamber Efendimiz Cebrail aleyhisselam için müthiş bir güce ve üstün bir akla sahip olduğundan bahsetmiştir. Bu yüzden karşı konulamayan bir güce sahiptir. Hazreti Cebrail aleyhisselamın aynı zamanda meleklerin efendisi olarak Seyyidül Melaike ile anılmaktadır. Hazreti Cebrail aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'e Hira dağında ilk vahyi getiren melektir. Peygamber Efendimiz'e ilk emir olan oku anlamına gelen İkra ayetini bildirmiştir. Hazreti Cebrail aleyhisselam aynı zamanda Yahudilik ve Hristiyanlıkta da ismi geçen bir melektir. Kitab-ı Mukaddes'te de ismi geçen meleklerden biridir. Hazreti Cebrail aleyhisselam Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında da bolca adı geçmektedir. İlk olarak Cebrail isminden Daniel adlı kitapta söz edilmiştir. Bu kitapta Gabriel şeklinde esas anlamı Cebrail ismi geçmektedir. Gabriel kelimesinin kökeni Yunanca veya Latince olduğu tahmin edilmektedir. Daniel isimli kitapta Cebrail aleyhisselam için Allah'ın daima sol tarafında durduğundan söz edilir. Ayrıca kitapta Cebrail aleyhisselam için kötülükleri yok ettiği ve şeytanları da uzaklaştırdığından söz edilir. Yahudilikte de Cebrail aleyhisselam Allah'ın emirlerini yerine getiren, emirlerini peygamberlere bildiren melek olarak bildirilir.
Ayrıca adalet tayin edici olarak da bildirilmiştir. Ayrıca İslam'da da Cebrail aleyhisselam için cebr yani kuvvet anlamı da kullanılmıştır. Cebrail aleyhisselam'dan gerek ayetlerde gerekse de hadislerde de sık sık söz edilmektedir. Özellikle tefsir ve fıkıh kitaplarında Hazreti Cebrail aleyhisselam'dan sıklıkla söz edilmiştir. Onun yapmış olduğu mucizeleri ve insan kılığındaki görünüşü hakkında sıklıkla bilgiye yeri verilmiştir. Cebrail aleyhisselam arşı taşıyan meleklerin efendisidir. Cebrail aleyhisselamın emrinde olan arşı çevreleyen bir melek ordusu bulunmaktadır. Mükemmel bir üstün güce sahiptir. Kusursuz bir melektir. Ayrıca en son ölecek ve ilk dirilecek olan da Cebrail aleyhisselam'dır. 600 tane kanadı vardır. Vahiy meleği Hazreti Cebrail'in görevi nedir? Cebrail aleyhisselamın görevi Allah'ın emirlerini ve buyruklarını Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iletmektir. Cebrail'in Allah'ın buyruklarını ve emirlerini Peygamberimize ilettiğinden dolayı kendisine vahiy meleği denilmiştir. Hadislerde bildirildiği üzere Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimizin yanına sık sık insan suretinde geldiği bildirilmiştir. Cebrail aleyhisselamın Peygamber Efendimiz'e namaz, abdest ve diğer eğitimleri verdiği bildirilmiştir. Özellikle Ramazan aylarında Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimizin yanına gelerek ayetleri baştan sona ona tebliğ ederdi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme mucizeler Hazreti Cebrail aleyhisselam tarafından sık sık gösterilmiştir. İslam'ın yayılmasında Peygamber Efendimiz Yahudiler tarafından sıklıkla dışlanmış ve onlara mucize göstermesini istemiştir. Mucizeleri göstermekte Hazreti Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e yardımcı olmuş ve mucizeleri gerçekleştirmiştir. Ayrıca Cebrail aleyhisselam insan kılığına girerek İslam'ın yayılması için savaşlara katılmış, İslam'ın yayılmasına ve savaşların kazanılmasına yardımcı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için İyilerin Duası kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyilerin duası üzerinize olsun. Amin.